İh papa burada oturuyor.
Kafa vur.
Vallahi Helga Hanım, resmi evraklara göre burada oturuyor. Ama resmi kime göstersem bilmiyoruz, tanımıyoruz diyor. Benim de aklım karıştı. Küçük bir dakika bakar mısın?
Buyur abi.
Bu adamı tanıyor musun?
Aa, Ethem amca bu.
Schön tanıdı.
Turist mi bu abla?
Bırak ablayı şimdi. Ethem nerede oturuyor biliyor musun?
Önünde duruyorsunuz abi zaten ya. Hemen şu apartmanın birinci katı.
Sağ ol küçük. Bulduk izini Helga Hanım, gidelim hadi.
Ya mafya evin yerini öğrenmişse? Ya şimdi eve gelecekleri tutarsa? Aman tahtaya vur Ethem, tahtaya, tahtaya. Aman Allah, bulmuşlar izimi, öldürecekler beni. Bir şey yapmam lazım.
Çok garip. İçeriden sesler geliyor ama kimse kapıyı açmıyor. Açın kapıyı Ethem Bey.
Papa.
Çok önemli.
Aa! Aa! Ethem abi balkondan iniyor millet. Ethem abi balkondan iniyor, koşun.
Balkondan mı iniyor dedi?
Ya ya.
Kaçıyor galiba. Koş, yakalayalım, koş.
Ya Ethem abi ne yapıyorsun ya? Aa, bir adamla bir kadın seni arıyordu.
Sus, yavaş bağırma, duyacaklar, sus. Ay.
Papa kaçma.
Ethem Bey, Ethem Bey, kaçmayın, durun.
Bu tarafa gitti.
Dur, dur kaçma, dur.
Aa, ne oluyor ya?
Nereye koşuyor ya?
Aa, ne oluyor ya?
Dur.
Dur, dur, kaçma, dur.
Bu adam mafya. Mikrop Niyazi'nin adamı.
Nesin, öldürecek Ethem abi.
Öldürecek tabii, tabancası var.
Ne diyorsunuz ya? Koşun kurtaralım adamı.
Hadi.
Eyvah, çıkmaz sokak. Geliyorlar. Ne olur yapmayın. Kurban olayım yapmayın. Ne olur yapmayın. Öldürmeyin beni.
Öldürmek mi? Ne diyorsunuz siz Ethem Bey?
Çekil!
Durun! Durun! Dur! Durun! Dur!
Sakın Ethem'e ateş etmeye kalkmayın. Bu mahalleden sağ çıkamazsınız kardeşim.
Beyefendi ne diyorsunuz?
Çiftçi yeriz vallahi.
Yanlış anladınız.
Yaşatmayız.
Ne? Ateş etmek mi? Öldürmek mi? Ne diyor siz? Nein, nein. İnsan hiç babasını öldürür mü?
Baba mı?
Baba dedi vallahi.
Ne diyorsunuz siz hanımefendi? Ne papası?
Ben sizin kızınız papa.
Baba mı?
Yanlışınız var hanımefendi. Siz benim kızım olsanız ben bunu bilmez miyim?
Ben sizi bulmak için ta Deutschland'dan geliyor papa. Dedektif tuttu sizi bulmak için.
Allah Allah.
Ben Ulrike'nin kızı Helga. Siz hatırlıyor Ulrike Deutschland'da?
Aa, aa, hemşire Ulrike mi?
Nein Papa.
Veteriner Ulrike mi?
Nein Papa.
Hostes Ulrike mi?
Nein Papa, nein.
Yuh be kardeşim. Herif Almanya'daki bütün Ulrike'leri elden geçirmiş galiba.
Ben senin fabrikadaki mühendis Ulrike'nin kızıyım.
Ha?
Sen onunla flört, sonra ben de olmuş.
Ha? Ha? Şimdi sen benim kızım mısın gerçekten?
Ya Papa, ben senin kızın. Yıllar sonra buldu seni.
Aa, canım kızım benim. Niye anam bir kızımız olduğunu söylemedi bana?
Mama izini bulamamış. Taşımışsın Papa.
Mafya sandık kızı çıktı be abi.
Aha.
Evlat ne güzel şeymiş be.
<laughs>
Yakında sen de baba olacaksın Muharrem abi. Sen de böyle sulu göz alacaksın, haberin olsun. <laughs>
Çok mutlu ben.
Aa. Dur kızım. Şöyle bir doya doya bakayım sana.
Artık doya doya göreceksin beni Papa. Çünkü seninle yaşamaya geldi ben.
Oo, canım evladım benim.
Guten Tag Papa.
Guten kızım, neredeydin sen?
Sabah koşusuna çıktı Papa. Mahallede koştu.
Olamaz. Bu kıyafetle mi?
Ne var kıyafetimde Papa?
Kızım burası Almanya değil. Bu etekle koşulur mu hiç?
Niye, ne varmış etekte?
Hoş görmezler seni kızım, sevmezler.
Sen öyle diyor Papa ama kapıdaki arkadaşlar çok sevdi beni.
Kapıdaki arkadaşlar mı?
Hı hı, kapıdaki arkadaşlar.
Aa. Ayda. Ah, bunlar kim be?
Hepsi benimle arkadaş olmak istedi Papa. Çok iyi insanlar onlar.
Ben şimdi onlara gösteririm arkadaşlık. Defolun gidin bakalım.